Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Space Flight Simulator adlı uzay oyununu oynayacağız. Şimdi şöyle, e, bu iki D bir oyun. E, kendimize istediğimiz gibi sandbox oyunu, yani e, kum havuzu, diğer bir deyişle istediğimizi yapabildiğimiz bir oyun. Şimdi arkadaşlar ben böyle normalde normal var, hard var, bir de realistik var. Ben realistik yapacağım. Kariyer sandbox'lar açılmıyor, sadece klasik mod var. Realistik olacak ki yapabilelim böyle güzelce. Ya da neyse normal olsun. İleriki zamanlarda hard ve realistiği de yapacağız. Şöyle ıı, ha bir de so solar panel yazalım. Bence bir şey olmaz. Ee, uzay istasyonu yapmayı düşünüyorum bu videoda. Tam, tabii tamamını değil çünkü teker teker yapmam lazım. O yüzden önce teker teker bir roket yaparız. Ee, üstüne de devam ederiz. Hazır. Şimdi bunu save yapıyoruz. Solar System Panel bir nokta sıfır gönder gitsin. Şimdi arkadaşlar ben hemen gelirim. Aslında şaka yapıyorum. Yanlış söyledim. Neyse. Ee, devam edelim. Ne diyor? No has parachute diyor. Has no health shield. Ha. Koruma kalk. Neyse bir gönder bakayım. Paraşütüm yok. Paraşütten bir şey olmaz da neyse. Öncelikle bunu arttırıyoruz. Throttle gücü demek. Şu roketleri açıyoruz. Başlatıyoruz. Olmadı mı? Şu ikisini açar. Uçarız.
Önce bunu patlatıyoruz. Sonra bunu patlatıyoruz. Bunlar gidiyor. Şöyle bir. Şimdi şöyle olur. Evet. Bitti bu. Bunu kapatıyoruz. Şunları açıyoruz. Ve tamamdır. Kapatıyoruz. Çıkarmaya başlayabiliriz bunları. Öncelikle şöyle nasıldı? Açalım şunu. Şunu da. Evet. Şunun ne işe, işe yaradığını gram bir fikrim yok. O yüzden hiç ellemeyi düşünmüyorum. Neyse, bunlar bit-, gittiğine göre hemen patlatalım. Şunu Destroy Debris. Destroy Debris. Destroy Debris. Tamamdır. Artık hakiki uzay istasyonumuz bu. Şöyle güzel bir yönümüz olsun. Ve biraz fazla gitti. Ion Engine'den. Ha, güzelmiş. Çok güzelmiş. Tamam. Şöyle açmaya başlıyoruz. Evet, oldu. Aa, o neydi? Bunun yörüngesi farklı. Bu dönecek de dönecek. Bunu Destroy Debris diye siliyoruz. Ve hazır. Aslında şuraya bir paraşüt koysam iyi olurdu. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Ve bay bay.